Güneşli Bodrum gününden herkese tekrar merhabalar. Şimdi Sualtı Müzesi önündeyiz. Burası kaleyle birlikte birleştirilmiş durumda. Şurada gördüğünüz gişelerden biletlerinizi alabiliyorsunuz. Ayrıca burada müze kart da alabilirsiniz. Müze kart da geçerli ki daha uygun oluyor. Özellikle öğrenciler ve öğretmenler için ekstra indirimleri bulunuyor. Şu an burası Kaleiçi Limanı. Bodrum'un merkezi. Yunan adalarına şurada gördüğünüz karşıdaki Pilos Travel, Dentur Avrasya ve Bodrum Express Line kullanarak gidebilirsiniz. Yarın gittiğimizde 23 Nisan sabahı daha detaylı anlatıyor olacağım nasıl gideceğimizi. Detay bilgileri de veriyor olacağım. Biletleri nasıl alacağımız, ilgili web siteleri aşağıda linkte paylaşıyor olacağım. Teşekkürler, devam edelim.